Merhaba arkadaşlar, sıfırdan premiumsuz, oyuna hiç para vermeden, sadece emek vererek, zaman harcayarak Warrior kasma challenge'ımız devam ediyor. Aslında biraz yanlış anlaşılmaya müsait oldu böyle de. Herkes sıfırdan başlıyor. Ayrıca premium ile oynayanlar sanki hiç emek vermiyormuş gibi yanlış anlaşılmasın. Şu an oyunu ciddi ciddi oynayan herkes çok emek veriyor. Hepsine saygım sonsuz. Premium'un farkı doksan T L bir ücret ödeyerek biraz daha fazla X kazanabiliyorsunuz. Ayrıca bir hafta pet ve binek kazanabiliyorsunuz. Yani bir ay boyunca normal oyunculardan farkınız daha fazla X P, daha hızlı ulaşım ve kutu toplama zahmetine girmemek oluyor. Tabii ki premium almak isteyenlere tavsiye ederim. Hızlı bir şekilde level kasabilir. Özellikle Pvp kanadındaki oyunculara hızlıca yetişebilirsiniz. Premiumsuz ile premiumlu arasında ciddi bir X farkı yok aslında. Çünkü bir slotta premium olan bir oyuncuya sormuştum kaç X alıyorsun diye. Bana dört yüzlerde X gelirken ona yaklaşık yedi yüzlerde geliyordu. Yine de dediğim gibi oyuna hiç para vermeden yeni MMORPG oyunumuz bizi ne kadar zorlayacak birlikte izleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sıfırdan premiumsuz taş gibi Warrior serimiz devam ediyor. İlk bir saatten sonra da Gano Lider slotunda kasmaya devam ettik. Daha sonrasında Gano Dark slotunda parti bulduk ve görevimizi yapmaya başladık. Partidekilerin görevi bitmiş olsa gerek ki bizi tek başımıza bıraktılar. Olay yerinden hızla uzaklaştılar. Kalan Gano Dark'ları tek başımıza kestik ve bu görevi bitirdik. Behlül kaçar. O Michael Jackson'a RiseOnline oynuyor. Enuji. Tamamladığımız görevleri verdik ve on iki level olduk. Çöp itemları satıp pot parası çıkarmaya çalıştık. Satılır mı? Satılır mı? Satılmaz. Sat gitsin. Bu neymiş? Saldırı gücü yirmi bir sat. Sat. Çöp. Ya biri bana S T R vermiş. Neredeydi bu şey bankacı? Şurada bir yerdeydi. Önemli eşyaları bankamıza koyduk. Şunları kullanacağız zaten. Bu neymiş? İ N T. Neyse şimdilik dursun, belki kırarız, bir şey yaparız. Şimdi görevlere devam. Şunları boşuna aldık gibi ya. Bunu niye böyle görev verdi bilmiyorum. Bunları bırakmak istiyorum. Şu, şu görevleri bırakalım. Şunlara bir gidelim bakalım. altı yüz metre yürü. Spor vücudu zinde tutar. Şu yakışıklılığa bak. Şu skill yeni çıkmıştı, bakalım kaç damage vuracak. Seri mi vuruyor bir de? Seri sayılır. elli yedi vurdu. Kaç vuruyordu? En çok şu vuruyordu, bende üç. otuz sekiz yok, bu daha iyi. Bunların parti alır mı bizi? Onlar almazsa biz onları partiye alırız. Partiyi devredeyim de ben gideyim ya. O da çıktı zaten. Bu görev de bitti. Buradaki görevlerin hemen hemen hepsi bitti herhalde. Yeni açılacak mı bakalım. Yok, buradakiler bitti. Buradakilerle on iki olabildik. Şimdi içeride başka görev var mıydı, oraya bir bakayım. Gerek yok ya bunları almaya.
Boş bir görev gibi geldi. Geç. Bunlara gerek yok. Şimdi diğer bir haritaya gitmek lazım o zaman. Çünkü burayı biz yaptık. Hani sıfırdan kasması biraz zormuş aslında. Çok da kolay denilemez. Burada bir yerde şurası. Evet, geldik. Burada şimdi görev veren ne olabilir? Bakalım. Çiftlik gibi bir yer. Şu içeriden mi verecek ya? Evet, buralarda olması lazım. Millet burada toplandığına göre evet burasıymış. Tamam. Bulduk. Baştan sırayla hepsini alacağım. bir, iki. Götür bizi Silimi'ye. Bastı gaza gitti. Biz de level bir zavallı gibi kaldık. Köpeği bile bizi geçti. Evet, Silimileri gördük. Dalalım. on altı tane Silimi kestik. altı tane slime düşürdük. Görevleri verdik ve on üç level oldu. Tekrar yola koyulduk. on iki tane Skull Minion kestik. Şimdi bu görevi yaptık. O zaman ben şuraya doğru gideyim. Go. Summon Skull partisi bulduk ve on altı tane Summon Skull kestik. Summon Skull demesi de ne kadar zormuş. Kesin yanlış söylemişimdir. Seri X kastığımız için Summon Skull Skull'unda Skull nedir ya? Slotunda biraz daha durduk. Bu videoda mümkün mertebe Summon Skull demeye devam edeceğim. Değişik çünkü. Bu kadar kasıldığımız yeter dedik ve olay yerinden hızla uzaklaştık. Şekil duruş. on iki tane Sea Dragon kestik. Bu arada Sea Dragon'ları çok sevimli yapmışlar. İnsan kesmeye kıyamıyor. Partiye alınmak için türlü şaklabanlıklar yaptık ama partiye alınmadık. Bizi beğenmediler herhalde. Yine kendi başımıza bir görevi tamamlamaya çalıştık. Bu arada on dört level olduk. İşte şurada tek keselim ya. Almıyorlar partiyi. Alındık ve gücendik. Şu boş. Tamam, şu slotu ben alayım bari. Uzun uğraşlar sonucu on iki tane Sea Dragon kestik. Hatta bayağı içli dışlı olduk. Sea Dragon görevini de yaptık ve diğer göreve doğru yola koyulduk. Şekil duruş. Fishbone bulabilmek için biraz Fishman kestik. Parti bulamadığımız için burada da biraz zorlandık. Oyundaki ikinci saatimizde beni en çok zorlayan şey parti bulamamak oldu. Yani birçok şeyi tek başımıza yapmak zorunda kaldık ve güçlü hiçbir silahımız olmadığı için, güçlü hiçbir kıyafetimiz olmadığı için birçok görevde zorlandık. Bu yüzden çok zaman harcamak durumunda kaldık. Oyunda yaklaşık iki saatimiz bitti ve yüzde on dörtten daha fazla bir level kasamadık. Mesela burada partileri birleştirebilir miyiz acaba diye partiden çıktık ama bizi partiye almadıkları için yine öyle bir başımıza kalmış olduk. Oyunda ilk başlarda bir de, e, yazamıyorduk. Onları düzelttiler zamanla ama ilk girdiğimiz zamanlarda, e, gruptan yazamıyorduk ya da topludan yazamıyorduk. O yüzden de iletişim kurmakta biraz zorlandık. Ama bunların hepsi düzeltildi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıfırdan premiumsuz Warrior serimiz devam edecek. İkinci bölümümüz bitti. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup yorum bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.